Muğla'nın Seydikemer ilçesine bağlı Kayadibi mahallesinde bulunan Saklıkent Kanyonu'nda 2 gün önce yaşanan talihsiz kazada ağır yaralanan 3 yaşındaki Yamaç Çetin hastanedeki yaşam mücadelesini kaybetti. Olay 2 gün önce öğle saatlerinde meydana geldi. Ailesiyle birlikte gezmeye giden minik Yamaç'ın başına kanyon gezisi sırasında yerinden kopan bir kaya parçası düştü. Ağır şekilde yaralanan çocuk ailesi tarafından hızla kanyondan çıkarılarak olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerine teslim edildi. İlk müdahalesi Seydikemer Devlet Hastanesi'nde yapılan küçük Yamaç ardından ilçedeki özel bir hastaneye sevk edildi. Durumun ciddiyeti nedeniyle ivedilikle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledilen Yamaç, yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyordu. Ne yazık ki doktorların tüm çabalarına rağmen 3 yaşındaki Yamaç bugün öğle saatlerinde hayata gözlerini yumdu. Yamaç Çetin'in ölümü ailesini ve sevenlerini yasa boğarken olayla ilgili jandarma ekiplerinin başlattığı soruşturma sürüyor.